Ah! Sen misin? Lindsay'i gördün mü?
Ah, evet, o sanki her yerde hem de aynı zamanda.
Her yerde mi? Hiçbir yerde mi demek istedin? Birden ortadan kayboldu. Puf! Ah! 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 Ah!
Sana söyledim, uzaylılar burada.
Her yerde mi?
Ne? Hayır, uzaylı diye bir şey yoktur.
O zaman neden önünüzde kız kardeşimden üç tane var?
İyi bir noktaya değindi.
Tüm bunların mantıklı bir açıklaması olmalı.
Öyle mi? Ne gibi peki?
Anneme uzaylıların kız kardeşimi kopyalamasına izin veren çok kötü bakıcılar olduğunuzu söyleyeceğim.
Burada neler oluyor?
Bilmiyorum ama Toby annesine berbat bakıcılar olduğumuzu söylerse o süt parasına elveda diyebiliriz.
Cidden, süt diye bir kelime varmış gibi davranmayı bırak. Öyle bir kelime olmayacak. Hem babam ne olacak? Bu işi batırırsak babam terfiye elveda diyebilir.
Dikkat et!
Ah!
Aa!
Ah!
Aa!
Ah!